Telefonun belki de şans eseri icat edildiğini biliyor muydunuz? Evet, Graham Bell başka bir işle uğraşırken yanlışlıkla telefonu icat ediyor. Peki Graham Bell'in esas amacı telefonu icat etmek değilse neydi? İşte bunun cevabını videomuzda bulacaksınız. Ama önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Hayatımızı kökten değiştiren telefonun mucidi Alexander Graham Bell'in aslında bambaşka bir hedefi vardı. Bell, kendini telgrafı geliştirmeye adamıştı ve bunu geliştirip daha hızlı iletişim sağlamayı hedefliyordu.
Alo, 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 alo. Yeter ya. Kimle konuşuyorsun sen?
1870'lerde Alexander Graham Bell, aynı anda birden fazla mesajın gönderilebileceği bir telgraf sistemi üzerinde çalışıyordu. Ancak deneyler sırasında insan sesini elektrik sinyallerine dönüştürmenin mümkün olduğunu keşfetti. Bu devrim niteliğindeki fikir onu ilk telefon prototipini geliştirmeye yönlendirdi. 1876'da Bell'in "Bay Watson, buraya gelin, sizi görmek istiyorum" sözleri tarihteki ilk telefon görüşmesi olarak kayıtlara geçti. Bazen hedeflerimiz bizi hayal bile edemeyeceğimiz yerlere götürebilir. Kim bilir, belki de tesadüfler tarihin akışını değiştirmiştir.